Otomatik vitesli arabanızın her şeye dayanacak şekilde tasarlandığını mı düşünüyorsunuz? Tekrar düşünün. Bugün otomatik vitesli bir arabada asla yapmamanız gereken 15 kritik hatayı detaylıca inceleyeceğiz. Bu hatalar hem arabanızın ömrünü kısaltabilir hem de size binlerce liralık masraflar çıkarabilir. Eğer aracınızı daha uzun ömürlü, sorunsuz ve güvenli kullanmak istiyorsanız bu liste tam size göre. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü arabanızın sağlığını koruyacak çok önemli detayları anlatacağız. Ama başlamadan önce eğer siz de bu tarz teknik ama herkesin anlayabileceği dilde içerikleri seviyorsanız videoya bir beğeni bırakmanız, yorumlarda kendi aracınızdaki deneyimlerinizi paylaşmanız ve kanala abone olmanız bu içeriklerin devamı için bize gerçekten büyük destek oluyor. Ayrıca süper teşekkür veya katıl butonlarıyla bize küçük bir destek vermek isterseniz inanın bu bizim için çok kıymetli. Çünkü burada sadece parça parça bilgi vermiyoruz, bozulanı anlamak için kafa patlatıyoruz. 15. Viteste boşta gitmek, vitesi boşa almak. Viteste boşta gitmek arabanın motor gücü olmadan ilerlemesine izin vermektir. Genellikle hareket halindeyken vitesi boşa, N konumuna alarak yapılır. Bazı sürücüler yakıt tasarrufu sağladığına inanarak bunu yokuş aşağı yaparlar. İşte viteste boşta gitmenin neden göründüğü kadar iyi olmadığına dair 3 neden. Yakıt tasarrufu sağlamaz. Modern arabalarda vitesteyken yavaşladığınızda, gazdan ayağınızı çektiğinizde araç yakıt akışını otomatik olarak keser. Motor freni. Dolayısıyla viteste kalmak motoru boşta, rölantide çalıştırmaktan daha fazla tasarruf sağlar. Kontrolü azaltır. Acil bir durumda hızlanıp tehlikeden kaçmak için anlık güce sahip olamazsınız. Ekstra aşınma. Motor rölantideyken tekrar D konumuna drive geçmek şanzıman için zordur. Ayrıca motor yavaşlamaya yardımcı olmadığı için frenleri daha fazla kullanırsınız. Bu da zamanla daha fazla fren aşınması anlamına gelir. Dördüncü, derin sudan geçmek. Derin sudan geçmek zararsız gibi görünebilir ancak risklidir. Şanzımanın iç basıncı serbest bırakmak için havalandırma delikleri, menfezler vardır. Ancak bu delikler içeri su almaya başladığında sorun başlar. Dört tekerlekten çekişli araçlarda bu delikler daha yüksektedir. Bu yüzden su nadiren girer. Ancak çoğu normal binek arabada havalandırma deliği alçakta, doğrudan şanzıman üzerindedir. Derin sudan geçmek sorunlara davetiye çıkarmaktır. Su, şanzıman yağıyla karıştığında debriyaj balata paketlerini bir arada tutan yapıştırıcıyı bozan kalın, sütümsü bir karışım oluşturur. Kavrama disklerinin hasar görmesi neredeyse kaçınılmazdır ve bu hasar saatler içinde meydana gelebilir. Yağı boşaltmak sorunu çözmez. İçeri su girdiğinde şanzıman kaydırmaya başlar ve sonunda tamamen arızalanabilir. Bu yüzden normal bir arabayla derin sulardan kaçının. Unutmayın, yağ ve su karışmaz. Aynı şey şanzımanınız için de geçerlidir. 13. Trafik ışıklarında arabayı viteste, D'de bırakmak. Trafik ışıklarında beklerken arabayı D konumunda tutmak sorunsuz gibi görünse de özellikle sıcak havalarda vitesi boşa, niye Almak daha iyidir. Araç D konumundayken siz duruyor olsanız bile tork konvertörü çalışmaya devam eder. Bu hareket şanzıman yağı kaydığı için ısı üretir. Sıcak bir günde bu ek ısı hızla birikir. Dakikalar içinde sıcaklık önemli ölçüde artabilir. Örneğin 10 ila 15 derece santigrat. Bu da şanzımanı soğumaya çalışırken zorlar. Vitesi boşa almak tork konvertörünün ek basıncı olmadan yağların daha serbest dolaşmasına yardımcı olur. Bu aynı zamanda zamanla şanzımanın aşınmasını ve aşırı ısınmasını önler. 12. Soğuk havalarda şanzımanı ısıtmadan kullanmak. Şanzımanlar soğuk havalarda ekstra dikkat gerektirir. Motorların aksine hidrolik yağ şanzıman yağına güvenirler ve bu yağ sıcaklık düştükçe kalınlaşır. Kalınlaşmış yağ kolay akmaz. Bu da vites geçişlerini yavaşlatır ve tepkilerin gecikmesine neden olur. Bu gecikmeler şanzımanı zorlar. Arabanız bütün gece park halinde kaldıysa yağa ısınma fırsatı verin. Yola çıkmadan önce yağın nazikçe dolaşmasına izin verin. Aracı çalıştırıp kısa bir süre beklemek veya ilk birkaç dakika çok yumuşak kullanmak gibi. Soğuk sabahlar arabalar için, özellikle de şanzımanlar için zordur. 11. Gösterge panelindeki uyarı ışıklarını görmezden gelmek, motor arıza lambası, check engine dışında diğer ışıklarda dikkatinizi hak eder. Şanzıman sıcaklık ışığı aşırı ısınma konusunda uyarır ki bu ciddi hasara neden olabilir. Yağ basıncı ışığı motoru hızla aşındırabilecek bir yağlama sorununa işaret eder. Ve bir de akü şarj uyarı ışığı vardır. Eğer yanıyorsa şarj sorunlarıyla karşılaşabilir ve yolda kalma riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu ışıklar sadece uyarı değil, sizi daha büyük masraflardan kurtaracak erken ikazlardır. 10. Arabayı park P konumuna almadan önce kontağı kapatmak. Çoğu araba park P dışında herhangi bir viteste çalıştırılmasını engelleyen bir güvenlik özelliğine sahiptir. Bu tehlikeli olabilecek şekilde hala D konumundayken çalıştırmayı önler. Birçok yeni araba P konumunda olmadıkça anahtarı çıkarmanıza bile izin vermez. Bu kazara hasarı önlemek için tasarlanmıştır. Arabayı D veya N boş konumundayken kapatırsanız anahtarı çıkarmadan veya yeniden çalıştırmadan önce P konumuna almanız gerekir. İyi haber şu ki yanlış viteste kontağı kapatmak motora hemen zarar vermez ancak giriş milini şanzımanın geri kalanından ayırır. Tork konvertörü bunu besler ve düzgün çalışması için bağlı kalması gerekir. Yine de en doğrusu aracı P konumuna alıp sonra kontağı kapatmaktır. 9. Ani hızlanma, sert kalkış. Duruştan itibaren ani hızlanmak heyecan verici olabilir ancak motoru ve şanzımanı zorlar. Ara sıra yapılan hızlı bir kalkış kötü değildir ancak bunu alışkanlık haline getirmek kilit parçaları yıpratır. Motor takozları, süspansiyon burçları ve şanzıman bu ek gerilime maruz kalır ve sabit hızlanmaya göre daha hızlı yakıt yakar. Çoğu modern araba bu tür stresleri kaldıracak şekilde tasarlanmıştır. Ancak aracınızın uzun ömürlü olmasını istiyorsanız bu sert kalkışları yumuşatın. Zamanla bu ek kuvvet pahalı onarımlar anlamına gelir. 8. Tamamen durmadan önce park P konumuna almak. Araç hareket halindeyken P konumuna geçmek sorunlara giden bir kestirme yoldur. Küçük ama güçlü bir kol olan park kilidi Park mandalı üzerine aşırı yük bindirirsiniz. Bu küçük parçanın görevi aracınızı yerinde kilitlemektir. Hareket halindeyken durdurmak değil. Zamanla bu alışkanlık mandalı aşındırır. Bazı durumlarda kırılabilir bile ve eğer kırılırsa kilitleme pimi veya çıkış mili gibi diğer parçalara da zarar verebilirsiniz. Bu ihtiyacınız olduğunda P konumunun çalışmayabileceği anlamına gelir. Bunu nasıl anlarsınız? Eğer bir gıcırtı sesi duyarsanız bu mandalın çıkış mili dişlisine sürtündüğünü gösterir. Artık zamanınız daralıyor demektir. Bu yüzden arabanıza bir iyilik yapın. P konumuna geçmeden önce daima tamamen durun. 7. Şanzıman yağı değişimlerini ihmal etmek. Bazıları şanzıman yağının ömürlük olduğunu söyler. Değildir. Sorunsuz bir sürüş istiyorsanız düzenli olarak değiştirin. Genellikle yaklaşık 80.000 kilometrede bir hedefleyin. Aracınızın kullanım kılavuzundaki tavsiyeyi kontrol edin. Dikkat etmeniz gerekenler şunlardır. Yağ parlak kırmızı renkte ve çok az kokulu veya kokusuz olmalıdır. Eğer kahverengi ise veya yanık kokuyorsa değiştirme zamanı gelmiştir. İşin ilginçleştiği yer burası. Şanzımanınızın içinde yüksek hızlarda birbirine geçen dişliler ve parçalar vardır. Herhangi bir direnç sürtünme ve ısı yaratır. Hem de çok fazla ısı. Şanzıman yağı bu metal parçalar arasında bir muz kabuğu gibi davranarak sürtünmeyi azaltır ve işleri pürüzsüz tutar. Ancak yağ biterse veya değiştirilmezse sürtünme artar ve zamanla hasar büyür. Tüm yağlayıcılar zamanla bozulur ve şanzıman yağı da bir istisna değildir. 6. El frenini kullanmadan arabayı sadece park P konumunda bırakmak. Şanzıman içindeki park kilidi mandalı aracı yerinde tutmak için tasarlanmıştır ancak el freni kadar güçlü değildir. Özellikle bir yokuşta veya rüzgarlı bir alanda el freni olmadan park ettiğinizi hayal edin. Arabanız kayabilir. Bunu bir veya iki kez yapmak hemen hasara neden olmayabilir. Ancak zamanla özellikle yokuşta parçaları aşındırabilir. Bu önemlidir. Kilitleme pimi aracın tüm ağırlığını taşımak için yapılmamıştır ve hatta motor takozları bile zayıflamaya başlar. Ayrıca kilitleme piminin sonunda arızalanmayacağının garantisi yoktur. El frenini kullanmak arabanızı güvende tutmanın ve kilit bileşenlerin çok hızlı aşınmasını önlemenin basit bir yoludur. Doğru sıra. Durun. Ayağınız frendeyken vitesi N'ye alın, el frenini çekin. Ayağınızı frenden çekip yükün el frenine binmesini sağlayın. Sonra vitesi P'ye alın. 5. Arabayı çok uzun süre viteste, D'de, rölantide bırakmak. Arabayı uzun süre D konumunda rölantide bırakmak korkunç değildir ancak ideal de değildir. Kısa süreli rölanti anları hemen sorun yaratmasa da zamanla sorunlara yol açabilir. Çoğu yeni arabanın radyatörden hava akışını sağlamak için elektrikli fanları vardır. Soğutma sistemi çalışıyorsa ve dışarısı çok sıcak değilse sorun olmaz. Ancak dizel motorlar farklıdır. Uzun süreli rölanti düşük sıcaklıklarda yakıtın tamamen yanmamasına ve çiğ yakıtın yağa sızmasına neden olan segman yıkamasına, yağ yakıt karışmasına yol açabilir. Bu Yağı inceltir ki bu istemeyeceğiniz bir sorundur. Benzinli motorlarda bir miktar yağ seyrelmesi yaşayabilir. Eğer oturup bekliyorsanız motoru kapatmak genellikle daha iyidir. Motoru yeniden çalıştırmak uzun süre rölantide bırakmaktan genellikle daha az yakıt yakar. Çok kısa duraklamalar hariç. Dördüncü, araç hareket halindeyken D'den R'ye veya tersi geçmek. Eski model arabaların ani vites değişimlerine tahammülü yoktur. Vites değiştirmeden önce tamamen durmazsanız şanzımana aşırı yük bindirirsiniz ve tahmin edin ne olur? Bu stres bazen binlerce liralık bir masrafa yol açabilecek pahalı bir onarıma neden olabilir. Şimdi daha yeni arabalar bu konuda biraz daha akıllıdır. Araç tamamen durana kadar vites değiştirmenize izin vermeyen sistemlere sahiptirler. Siz D veya R'ye geçmeye çalışsanız bile araç güvenli olduğunu söyleyene kadar şanzıman devreye girmez. Bu pahalı onarımlardan kaçınmanın basit bir yoludur. Üçüncü, her zaman aracınız için doğru tip şanzıman yağını ATF seçin. Otomatik şanzıman yağı ATF sadece yağ değildir. Aracınızın şanzımanı için özel olarak tasarlanmış karmaşık bir mühendislik ürünüdür. Farklı şanzıman türleri, geleneksel tork konvertörlü CVT, DCT, DSG gibi ve hatta farklı üreticilerin modelleri kendilerine has viskozite, sürtünme katsayısı, ısıya dayanıklılık ve katkı maddesi profilleri gerektirir. Aracınızın üreticisinin belirttiği spesifikasyona, örneğin Dexron 6, Mercon 55, ATF artı 4, Honda DVV1, CVT Fluid NS 3VB uymayan bir yağ kullanmak vites geçişlerinde sorunlara, aşırı ısınmaya, iç parçaların, kontalar, debriyaj paketleri hızla aşınmasına ve sonuç olarak binlerce liralık masraflı şanzıman arızalarına yol açabilir. Evrensel veya çoklu araç olarak etiketlenen ATF'ler bile sizin özel şanzımanınız için en uygun veya güvenli seçenek olmayabilir. Bu nedenle yağ değişimi veya ekleme zamanı geldiğinde mutlaka aracınızın kullanım kılavuzunu kontrol edin veya güvenilir bir servise danışarak tam olarak hangi ATF tipinin gerektiğini öğrenin ve sadece onu kullanın. İkinci, uzun ve dik yokuşlarda motor frenini aktif olarak kullanın. Otomatik vitesli araçlarda yokuş aşağı inerken çoğu sürücü vitesi D konumunda bırakıp hızı sadece frenlerle kontrol etme eğilimindedir. Bu durum frenlerin aşırı ısınıp ömrünün kısalmasına neden olabileceği gibi şanzıman üzerinde de gereksiz stres yaratır. Sürekli frenleme şanzımanın ideal vitesi bulmak için sık sık vites değiştirmesine veya tork konvertörünün aşırı kayarak, slip yaparak şanzıman içinde ısı üretmesine neden olabilir. Bunun yerine aracınızda varsa vites kolundaki düşük vites seçeneklerini L2, S gibi veya manuel vites modunu artı, eksi veya direksiyondaki kulakçıklar kullanarak vitesi manuel olarak bir veya iki kademe düşürün. Bu, motorun kompresyon gücünden motor freni yararlanarak aracın güvenli bir hızla yavaşlamasına yardımcı olur. Böylece hem frenleriniz korunur, hem daha iyi bir sürüş kontrolü sağlarsınız, hem de en önemlisi şanzımanınızın aşırı ısınmasını ve yıpranmasını önemli ölçüde azaltmış olursunuz. Birinci, karda, çamurda veya kumda saplandığınızda şanzımanı aşırı zorlamayın. Aracınız karda, çamurda veya kumda saplandığında ilk tepki genellikle gaza yüklenerek tekerlekleri hızla döndürmek olur. Ancak bu otomatik şanzıman için yapabileceğiniz en zararlı şeylerden biridir. Tekerleklerin boşa dönmesi, patinaj yapması, şanzıman içinde aşırı ve ani ısı birikmesine neden olur. Bu ısı, şanzıman yağının özelliklerini hızla bozabilir, iç contalara ve debriyaj paketlerine zarar verebilir. Ayrıca tekerlekler bir anlığına tutunup sonra tekrar boşa döndüğünde oluşan ani yüklenmeler, şoklar, şanzıman ve aktarma organlarında mekanik hasarlara yol açabilir. Bunun yerine öncelikle sakin olun. Gaza çok nazikçe basın. Mümkünse aracı yavaşça ileri geri, D ve R arasında çok yumuşak geçişlerle tekerlekler dönmeye başlamadan hemen önce durarak sallamayı deneyin. Çekişi artırmak için tekerleklerin önüne ve arkasına paspas, kum, kedi kumu veya çekiş paletleri gibi malzemeler koyun. Eğer aracınızda kar modu veya çekiş kontrol sistemini kapatma seçeneği varsa bunları duruma göre kullanmayı değerlendirin. Unutmayın, sabır ve nazik manevralar şanzımanınızı pahalı bir tamirden kurtarabilir. Bu yaygın hatalardan kaçınmak sizi pahalı onarımlardan kurtaracak ve arabanızın ömrünü uzatacaktır. Bilinçli olarak hem motorunuzu hem de cüzdanınızı korursunuz. Unutmayın, küçük ayarlamalar otomatiğinizin sorunsuz çalışmasını sağlamada büyük bir fark yaratır. Şimdi bize söyleyin, sürücülerin şanzımanlarıyla ilgili yaptığı en büyük hata sizce nedir? Yorumlarda paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.